Merhaba arkadaşlar. Burası Avanos'ta bir çömlek mağazası. Hadi gezelim.
Kızım kırmızıya bir bakayım, ağzı yüzü yok mu kırmızının?
Böyle çömlek yapılan yer.
Ağzı yüzü yok. Ha yok. Şuna şunu. Onun ağzı yüzü yokmuş kızım, ne yapacaksın?
Sonra çömlek bitince olan şeyler. İçeri girelim. Son kararı.
Buraya bir tane sarı var.
Çömlek bardağı.
Hayır. Senin vermeyeceğin
Hadi gidelim. Yuppi! Bardakları, bardaktan çömlek.
Bunlar
Tabaklar. Güzel tabaklar. Böyle. Böyle bardaklar var. Böyle. Buraya gelince dikkatli olun, hiç dokunmayın. Alacaksınız dokunun çünkü dokunduğunuzda kırılabilir, çatlayabilir. Çünkü çok bir değdi mi düşer, böyle böyle bıraktığınız anda pat kırılır. Çok bıraktığınız anda. Burada böyle bardaklar var. Küçük küçük böyle. Çok güzel. Burada bardak bile veriyor. Gelelim şuraya. Burada mesela kediden şey yapmışlar. Kedi. Böyle kedi. Sonra terlik yapmışlar böyle. Kedi, terlik. Sonra balık. Kuş. Başka yok. Ha bir de şurada köpeği unuttum. Köpek. Aralarında köpekler de var bakın.
Maraş'ta Elazığ toprağı o ateşe daha dayanıklı.
Burada galiba
Evet. İyi günler abi.
şey lambası, bir şey lambasıydı o. Kampa gidince kullanabilirsiniz bence bu lambayı. Çünkü lambaya benziyor. Burada tabaklar var. Böyle. Çok güzeller. Bay bay arkadaşlar.